Merhaba sevgili takipçilerim. Kolesterol seviyenizi düşürmek istiyorsanız mutfağınızda birkaç dost edinmeniz gerekli. Bunların başında yulaf var. Yulaf beta glukan içerdiği için LDL dediğimiz kötü kolesterolünüzü düşürmekte çok etkili. Bunun dışında bildiğiniz tabii ki ceviz ve badem omega 3 kaynakları ve aynı zamanda somon çok değerli omega 3 kaynağımız. Doğru yağ dediğimiz, yani içerik olarak kısa zincirli yağ asitleri içeren yağlar, zeytinyağı, avokado yağı bunların başında, tahin bu grupta doğru miktarda tüketildiğinde hem kötü kolesterolümüzü LDL'yi düşürür hem de iyi kolesterolümüz HDL'yi arttırmada faydalıdır. Dikkat etmemiz gereken konu, tüm bu faydalı gıdaların yanında işlenmiş gıdalar ve trans yağlı içerikli gıdalardan da uzak durmak olmalı. Unutmayın ki mutfağınızda yapacağınız küçük değişiklikler hayatınızda büyük farklar yaratabilir.